Şimdi para piyasası fonları inanılmaz popüler oldu. Neden? Genel ortalama %60 üzerinde bir getiriyle seneyi kapattı. Bu iyi bir oran.
Bu arada bir fonla ilgili grafiğimiz var. Ben Mertcan'dan da onu rica edeyim. Profesör Doktor Şenol Babuşçu'nun ben X paylaşımında gördüm. Fonların dağılımı ile ilgili güzel bir infografik yapmıştı. Siz konuşurken izleyicilerimizin de dikkatine sunalım onu. Buyurun Sertaç Bey.
Süper. İşte buradaki ana konu şu. Fonlar tarafındaki geçişkenlik para piyasası ile hisse senedi fonları arasında bir hani nasıl diyeyim çok sert bir geçişkenlik yaratmış durumda. Hem de para piyasası fonlarında çok ciddi bir paranın park ettiğini görüyoruz. Yatırımcı doğal olarak çok haklı. Burada iyi bir getiri var. Enflasyonu kağıt üstünde yenebildiği bir getiri var. Hani enflasyon çok tartışmalı çünkü hani ben böyle hissetmiyorum, enflasyon böyle değil diye düşünüldüğü için söylüyorum ama kağıt üstünde pozitif bir getiri var ve para piyasası fonları tıkır tıkır işlemeye devam ediyor. Şimdi buradaki çözülme borsanın yukarı yönlü hızı için çok önemli olacak. Eğer para piyasasındaki bu pay yavaş yavaş o mavi barın aşağı doğru geldiğini görürsek ben hem hisse senedi fonlarına doğru akan bir para görüyor olacağım. Hem de doğrudan borsaya giren bir para olduğunu görüyor olacağım. Yani faizdeki çözülme aslında benim için mevduattan bir geçiş değil, para piyasası fonları tarafından bir geçiş olacak. O yüzden bence bu senenin kritik özetlerinden bir tanesi bu. Fakat optimum bir portföy yaparken hemen ikinci sıradaki kıymetli madenler, para piyasası fonları bence optimum portföyün içerisinde hala olmalı. Ben o para piyasası fonları kısmında portföyün bir %20'lik kısmının buraya park edilmesi gerektiğini, yani en azından sabit getirili bir değerde olması gerektiğini ve yaklaşık %15-20'lik kısmında kıymetli madenler, işte dijital paralar bu tarafa park edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Neden? Enflasyonu biraz önce de söylediğim gibi yenemeyeceğiz. Biz enflasyonu durdurduk mu? Evet. Dünya için de söylüyorum, Türkiye için de geçerli. Evcilleştirdik mi? Belli bir oranda evet. Öldürebilecek miyiz? Kesinlikle hayır. Enflasyon şu an için gerekli kötülük. Ve o enflasyona bir miktar devrin ihtiyacı var. Bu devrin ihtiyacı olduğu için de bir süre daha bu patikanın içerisinde kalacağız. O yüzden kıymetli madenlerde ve dijital paralarda yukarı yönlü hareketleri görüyor olacağız. Özellikle de Trump'ın dijital parayla barıştığı bir eksende daha merkantilist kurmaylar seçtiği ve Cumhuriyetçi Parti'yi ele geçirdiği bir dönemde. Neden? Bir önceki seçimde biz şunu görüyorduk. Evet, Trump bir figür fakat Cumhuriyetçi Parti de bir figürdü. İşte Pompei gibi adamlar getiriyordu ve Trump'la anlaşamadıkları çok nokta oluyordu. Trump da terk edilmiş sevgili psikolojisiyle sabahın köründe bir tweet atıyordu. Ortalık birbirine giriyordu. Şimdiki Trump çok daha net biliyor.
Doğru.
Amerika'nın reflekslerini biliyor. Kurumlarla kavga edip ne alıp ne veremeyeceğini, hangi kurumu yiyebileceğini, hangi kuruma diş geçiremeyeceğini çok net biliyor. Bu yüzden de buna göre kurmaylar atamış durumda. Ben daha pozitif bir Trump dönemi bekliyor olacağım. Bu sözün benden gelmesi enteresan oldu ama Trump konusunda piyasalar açısından çok pozitif olacağımız bir döneme doğru gittiğimizi düşünüyorum. O yüzden para piyasası fonlarındaki azalmayla birlikte hisse senetleri gene yükselir. Yurt dışı hisse senetleri dahil olmak üzere yaklaşık %50-60'lık bir oranda hala hisse senedi taşınması gerektiği kanaatindeyim. Ana resmin burada kalması gerektiğini düşünüyorum. Hala bu tarafın önemli olduğunu düşünüyorum. Ama mutlaka kıymetli madenler ve mutlaka para piyasası fonlarıyla devam edilebilir. Kıymetli madenleri alıp satmak çok zor olduğu için kıymetli maden fonları gerçekten bu işi ziyadesiyle görüyor ki yani yatırımcının da vatandaşın da takdirini almış durumdadır.
Harikasınız. Pekala, KKM ile ilgili bugün bir hamle geldi. Onu da konuşalım istiyorum ben sizinle. Bir yandan da KKM'nin yanı sıra kur ve altına dair beklentilerinizi de almak isterim. Bu arada devam eden anketimizi de hatırlatayım. 2025 yılında dilerim bolca yatırım yapabilirsiniz ve yapma şansınız olursa hangisini tercih edeceksiniz diye soruyoruz. Lütfen siz de katılın. Anketlerde ben sizin fikirlerinizi okumayı, paylaşmayı seviyorum. Bence Türkiye'nin geneliyle ilgili de güzel bir fikir veriyor. Bizim bu mikro anketlerimiz makro ile ilgili bana çok şey anlatıyor açıkçası. Şimdi o haberi de arıyorum bir yandan KKM ile ilgili Merkez Bankası'ndan bugün bir hamle geldi. Deniyor ki döviz yükümlüsü firmaların döviz ve Türk lirası hesaplarına sağlanan kur korumalı destek resmi gazetede yayımlanan tebliğ kaldırıldı. Bu ne anlama geliyor Sertaç Bey?
Artık kur korumalı mevduat devrinin sonuna geldik. Bunu da resmi olarak söylediler. Tabii burada çok büyük piyasaya etkisi olur mu? Mesaj içeriği, sinyal içeriğinden hariç bir etki olacağını zannetmiyorum ama özellikle belirli şirketlerde böyle bir takas pozisyonu vardı. Bir süre Merkez Bankası'nın döviz rezervini bir yakından takip edelim. Orada bir oynama olabilir bu haberin etkisiyle. Buradan çıkan para nereye akar? Bir miktar DTH'a akar. DTH tarafına park edilecek bir para da gözüküyor. Rezervde ufak bir erime olur. Ben 38-41 hattına doğru bir dolar pozisyonunun sene içerisinde olacağını, böyle 41'in bir miktar üstünde doların seneyi kapatabileceğini düşünüyorum. Bu da şunu getiriyor. Dolar tarafı hala bize para kazandıracak yerde değil. Yani dövizi köşede tutayım, buradan da bir rally, bir hamle yakalayayım dönemi değil. Neden? Merkez Bankası burayı nefis çıpalayarak devam etti. Hani burayı çıpaladığı için enflasyon tarafında da baskı yarattığı için enflasyon kontrolünün ana freninin dövizi düzgün yönetmek olduğu unutulmaması lazım. Hani iki sebeple unutulmaması lazım. Bir kere hepimizin algısı kırıldı. Hani o döviz şokları bir miktar duruldu. İki, DTH'da çözülmeler var. O yüzden tam zamanıydı. Zaten kur korumalı mevduat Frankenstein bir yapı.
Yani mümkün olduğu kadar bizim bu tarz yapılardan uzak durmamız lazım. Doğası bozulmuş, işte o parçayı o parçayla yapıştırarak ilerleyeceğimiz yapılar bizim için doğru yapılar değil. Henüz bence o geçerlilikte değiliz. Bu sebeple kur korumalı mevduattan çıkmak pozitif. Kısa süreli belki bir rezervlerde bir ayarlama yapılabilir. Ama kur tarafında da 40-41 hattı civarı sene sonu kapanışı için bir dalga boyu için düşünülebilir bir nokta. Bu da hala döviz tarafında para kazanılacak bir boşluk yaratmış bir durumda değil. O yüzden dövizde pozisyon almak yerine altın tarafında pozisyon almak daha geçer akçe olabilir. Özellikle gram altın 40-41 hattına doğru ilerleyen bir döviz dolar refleksinde bir miktar ons tarafından da destek alınacağını düşünüyorum. Çünkü onsun da geri kalacağı denkleminde değilim. Ben yukarı yönlü ons hareketinin geleceğini düşünüyorum. Onsun da bu hamlesiyle birlikte yukarı yönlü bir hareketlilik görebileceğimiz kanaatindeyim. O yüzden portföylerin belli bir oranında para kazanmaktan ziyade kendimizi korumak için altın kıymetli madenler denkleminin hala geçerli olacağı kanaatindeyim. Ama %100 bununla gidilir mi? Gidilmez. Bu sizi sadece eritmeyecektir. Yani enflasyon karşısında sizi koruyacak bir refleks yapacaktır. Para kazanabilmek için biraz daha riski arttırmak lazım. Orada işte hisse senetleri ve dijital paralar dünyamıza girmiş oluyor. Çok gerçekten zor bir konjonktürden geçti yatırımcı 2024'te. Gerçekten büyük dalga boylarıyla uğraştı ama Trump'tan sonraki dünya daha yatırımcı sever, daha yatırımcı dostu bir dünya gibi gözüküyor bizim için. Ama dediğim gibi bu sadece yaklaşan fırtınanın sesleri. 2027-28 biraz zor bir denkleme doğru bizi ittirecek. Umarım bu tarihte olur bu arada. Daha erkene çekilmesi sıkıntılı olur.
Bu arada siz yatırımcı dostu dediniz. Ben de yayıncı dostu izleyicimiz Alper Güngör'e teşekkür ederim. Ben hep söylemeyi unutuyorum. Lütfen yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper sticker, süper teşekkür gibi seçeneklerden de faydalanabilirsiniz. Bunlar kanala maddi destek olmanızı sağlıyor.